Arkadaşlar videoya geçmeden önce ekranda görmüş olduğunuz skin'i sizlere hediye ediyorum. Çekilişimize katılmak için arkadaşlar Discord sunucuma geliyorsunuz ve kanala abone olup videonun altına video ile alakalı bir yorum bırakıyorsunuz arkadaşlar. Discord sunucumuz açıklama kısmında var, tıklayıp gelebilirsin. Kanala abone olmayı unutma. Şimdi hemen video geçelim, iyi seyirler. Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz abi. Bugün neredeyim? Bugün yine Casehug'tayım ve bin üç yüz dolarlık bakiyemizi katlamaya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi takılıp bu görmüş olduğun kasayı açmak istiyorsan kanka ne yapıyorsun? Açıklamadaki vermiş olduğum linkten tıklayıp geliyorsun buraya, artı kısmına tıklıyorsun ve promosyon koduna sende ne yazıyorsa onu girip siliyorsun. bir ile X Y kodunu girip uygulaya basıyorsun ve bir dolar hoş geldin bonusu artı yüzde yirmi de free bakiye, yüzde yirmi de ekstra bakiye alıyorsun. Diyelim ki yüz dolar attın, yüz yirmi bin dolar attın, bin iki yüz dolar olarak hesabına bakiye eklenmiş oluyor. Sol tarafta görmüş olduğun tüm yöntemlerin hepsinde geçerli bu arada. Haberin bilgin olsun abi. Bak onun dışında her videoda şundan bahsediyorum arkadaşlar. altı dolar açabileceğiniz tek bir seferlik hakkınız var ve bu kodu video durdurup buraya girebilirsin. Bu kodla beraber bu kasayı açıyorsun kanka, minimum sekiz alıyorsun. Maksimum ise bin yüz yirmi alıyorsun. Tek bir hakkın var, artık şansına buradan ne çıkarsa bunu gelip açmayı unutma kankam. Haberin bilgin olsun abi. Şimdi bin üç yüzümüz vardı. X-Master'ı denemeyeceğim bu sefer. X-Master'ı açmayacağız. Farklı bir şey yapacağız abi. Bakalım bakalım ne yapacağız? Nasıl bir şey aklımda? Şu an aklımda büyük bir şey yok ama Chinatown'dan, Midtown'dan deneyebilir miyiz abi bilmiyorum. Şimdi geldik Sushi Master neydi lan, bunu hiç hatırlamıyorum. Oo, bu bayağı bir kasa var bunda. Bir şey atar mı bilmiyorum, bakalım. Bir yüz elli tane üç yüz doları burada harcayabilirim abi. Bir üç yüz doları burada bir harcayalım. Bakalım ne gelecek. yirmi altı geldi, kaç? iki yüz ellideyiz şu an. Hatta iki yüzdeyiz daha doğrusu. Oo, Glitched Paint varsa bu kasada ben bu kasadan direkt çıkarım abi. Son açışım. Hani yüz elli verdik. Güzel bir royal aldık mı? Ananı sikeyim, royal de gelmedi kanka. Şaka, tamam hadi. yüze tamamlayayım ya. bin yüze tamamlayayım. bin yüze çıkayım. Red Line'e kaysana. Red Line daha pahalıdır muhtemelen. Evet, Red Line daha pahalıydı ama vermedi kanka. Ayıp. Çok büyük ayıp. Tamam. Bu kasa bin elli dolarda saldım bu kasayı. Bir tık daha aşağılara ineceğim. Aşağılarda neler var abi? Biraz da onlardan açalım ya. Bak babuşka arkada falan var. Bak hatta zaten şu sarı işaretler arkadaşlar milletin daha çok açtığı, daha sık tercih ettiği kasalar anlamına geliyor. Bana da buradan bir tane böyle green enerji gelse yetmiş beş dolar yani, yani on beş dolar, on dolar zarar. Güzel güzel güzel, yüz on iki yenir abi, yenir, hiç sıkıntı değil, yenir. Omega beş, Omega dört, Omega üç. Headshot F N ise manyak olur. F N adamsın sen, iki yüz dolar. Adamın döpşüyüsün sen, adamsın oğlum. Bak böyle oluyor ya, böyle güzel. Bak şu an güzel. Bu kötü mesela, bu yirmi yedi otuz dolar falan, bunu sikti at abi çöpe onu. Onu gözüm görmesin. Bu da kur iş görür, iş görür. Rahat yüz altmış dört. B S'si bile yüz altmış dört. Helalsin oğlum sen. Gayet iyi, gayet iyi. Yakış, yakı, yakış endektörüne dur. Yakış endektörü de gelmedi. Keşke gelse de yakış endektörü. Abi şu kasanın en düşük item'ını atıp atıp duruyor bana ama verecek gibi arkadaşlar. Verecek gibi. Bak atak atacak gibi, atmayacak gibi de belli değil. Şu bir royale bakar bu arada. Şu karambiti istiyoruz arkadaşlar. Gelirse manyak olur. Bir F N daha hadi oğlum, F N adamsın sen. Sen adamsın. Vakatak oğlum bir royal bize be. Hiç gelmedi be bak. Gene otuz dolarlık kırın enerji. Ya sıçayım senin yeşil enerjine. En pahalı kaçıncı item lan bu? En pahalı itemlardan da yüksek o.
Royal. Royal geldi oğlum, hadi. Hadi lütfen. Haydi lütfen bir karambit bir kelebek ne olursun bak Royal geldi. Bakmıyordum, aşağı bakıyordum, bir anda baktım ve Royal, mutlu oldum abi. Hadi lan hadi lan bir bıçak. Ananı sikeyim senin şu A W P'yi veren. dört yüz altmış bir. dört yüz altmış bir not bad not bad not bad. Sıkıntı yok. Üstüne bir print stream ver bana, adamsın oğlum, güzel. altmış yedi sattık bunları, ne yapacağız abi? Tekrardan gireceğim bu kasayı, biraz daha zorlayacağım. Şu an kârdayım aslında, bin beş yüz dolardayım. Çıkabilir miyim? Çıkabilirim. iki yüz dolar kârım var. Çıkabilirim ama yok abi yok. Ben güzel bir kâr istiyorum buradan. Şöyle bir bundan devam edeceğim. Bak atak oğlum, bizi boş gönderme bugün ya. Hadi oğlum ya. Boş gönderme. Royal'e kayma. Kay bir şey yapma. Amına koyayım senin gibi kasamı. Atmayacak galiba. Yok yok. Bitti bu kasanın işi bitti. Daha ödemez bu kasa. O yüzden abi ne yapacağız? Chinatown'da kayabilirim abi. Chinatown bir şey atar mı bilmiyorum. Bu da yüz dolarlık bir kasa. Bu arada kulaklığın şarjı bitmek üzere abi. Kulaklığın şarjı bitmeden önce ben de gideyim hemen kasaları açayım. Hatta iki saniye takayım arkadaşlar. Bir dakika. Şarjımız bitmesin. Şöyle bir takalım. Nerede bunun deliği? Ne koyayım? Nerede bunun deliği? Tamam abi, kulaklığımıza şarjı taktık. Hemen devam ediyoruz buradan. Chinatown'dan bir tane daha açtım. Bakalım bir şey açacak mı? BUZZ KİLL. F N ise var ya. F N ise var ya, az aşınmış da olur oğlum. altı yüz altmış yedi dolar az aşınmış da olur. Hiç sıkıntı yok abi. Gayet iyisin. Gayet iyisin. Bu kasadan da kaçıyoruz bu arada. Kaç dolar o? sekiz yüzün burada, sekiz yüz de burada var abi. Ben böyle bırakacağım. sekiz yüz, sekiz yüz, bin altı yüz de hatta bin yedi yüz de ben burada bırakacağım arkadaşlar. Siz e, kendi şansınızı denersiniz artık burada. Kodumuz da aa bak burada, gel kankam bak buraya gel. X yeri bir ile gir. Bak bir ile buraya X'leri yazıyorsun. Uygulaya basıyorsun ve yüzde yirmi bonusunu alıyorsun. yüz dolar attın, yüz yirmi bin dolar attın, bin iki yüz olarak bakiyen ekleniyor kankam. Ben bu videoyu derhal sonraki bakiyesini kullanacağım. sekiz yüz yetmişte de size çekiliş ayarlarım var. Şunları birleştiririm, bir şeyler yaparım. Abi şunun gelmesi o kadar iyi oldu ki. F N'si gelseydi var ya bak manyak atlatırdı ama olsun. Olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle şundan da bir iki tane açayım çıkayım. yüz dolar da böyle vereyim. yedi yüz yetmiş sekiz kalsın. Hiç sıkıntı değil abi. Sat amına koyayım, sekiz yüz kalsın geri. yedi yüz doksan. Okey. Okey arkadaşlar. Şu elmasları da kullanalım. Şöyle bir tane açayım şuradan abi. Ne gelecek? Bunlar tamamen ücretsiz zaten. dokuz cent geliyor ücretsiz. Epic'e aldım bunu. yirmi bin event puanı verdim. Ne geldi? on yedi dolar geldi. Sattım bunu. sekiz yüze tamamladım abi. Tamam. Böyle kaldı burası. Şimdi dostlar videomuzu kapatıyoruz. Bak Discord sunucumuz açıklamalarda var. Discord'a gelmeyi unutma. Seviliyorsun. Görüşürüz. Hoşça kal.